Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli kardeşlerim, hepinize hayırlı günler diliyorum. Malumunuz salgın hastalık kaygısıyla çok zamandır bizler kürsülerimizden siz değerli gönül dostlarımıza hitap etme imkanı bulamıyoruz. Ancak şartlar ne olursa olsun biz biliyoruz ki Allah Resulü'nün ifadesiyle din nasihattır. Bu meyanda sizlere kısa sohbetler paylaşarak asli görevimiz olan, kulluk faaliyet alanımız olan irşat hizmetlerini işte böyle sanal ortamda da olsa yerine getirme gayreti, çabası içerisindeyiz. Bu bağlamda ilk olarak içinde bulunduğumuz sürecin kısa bir özetlemesi ile başlayalım. Kardeşler, ölüm ve gelecek korkusunun, yalnız kalmanın, çare bulamamanın, insanlığı adeta kuşattığı, çepeçevre sardığı işte bu zaman diliminde bizler, müminler olarak Rabbimize sığınan kullar olmak durumundayız. Özümüze dönmek zorundayız. Hayatımız boyunca içimizde bir yerlerde küllenen iman ateşini, özellikle de şu kasvetli ortamdan bir ders çıkararak yeniden tutuşturalım. Bağışlanma ve af mevsimi olan kutlu misafir Ramazan'ı bu noktada bir fırsat bilelim. Hatta köprüden önceki son çıkış kabul edelim. Bu Ramazan bizim için umut Ramazanı olsun. Umut dolalım kardeşler, umut taşalım, dahası umut aşılayalım etrafımıza. Öyle ya, göklerin kapısının açıldığı, her şeyin binle katlanarak bizlere yazıldığı, şeytanların bağlandığı, Kur'an rahmetinin yere indiği bir zaman dilimi bizim için umut zamanı değil de ne olabilir? Kardeşler, bu Ramazan'a umut Ramazanı diyelim. Onu öyle yaşayalım. İyiliklerimize kadar dolalım, umut soluyalım. Madem Allah bizlere rahmet kapılarını açtı, bu zamanda bizler de yüreklerimizi ona açalım.
Yüreklerimiz rahmetle dolsun, rahmetle buluşsun. Buna böyle inanalım ve böyle yaşayalım. Bu Ramazan benim Ramazanım diye karar kılalım. Ben döndüm ya Rab, her türlü kötülükten, her türlü hatadan ve Rabbim kabul buyurdu diyelim. Kardeşler, evet diyeceksiniz ki evlere kapandık. Tamam, evlere kapanmış olabiliriz. Hatta ben evlere kapandık bile demenin yanlış olduğu kanaatindeyim. Kardeşler, bizler evlerimizi zaten kıblegah bilmiyor muyduk? Evlerimiz bizim için otel değildi ki. İlk medresemiz, ilk efendim kıblegahlarımız, hayatı ve Allah'ı öğrendiğimiz ilk ocaklarımız da orası. Onun için evlere kapandık demeyelim. Aslında eve döndük diyelim. Böylece bu zaman dilimi bizim için gerçek bir silkiniş, gerçek bir kendine gelme ve gerçekten bir diriliş zamanı olsun. Bunu yıllarca mescitlerde gerçekleştiremediysek eğer, işte büyük bir fırsat önümüze geldi demektir. Silkiniş ve diriliş noktamız bizim için artık evler. Evlerimizde bu sayede hem o köhneleşmişliğinden kurtulacak. Hiç şaka değil kardeşler. Bu Ramazan boyunca birçok Müslümanın evinde tam 724 saat geçecek. Evet, 720 saat. Bu zaman dilimi dirilmeye ve yenilenmeye tabii ki yeter bir zamandır. Ve bu büyük saatlerin dakikalarını dilimleyerek hazmetmeye çalıştığımızda Allah'ın rahmetine çok daha yakın olacağız. Bu bir umuttur ama elle tutulur, gözle görülür bir umuttur. Kıyamet günü Ramazan vaktini boşa harcayan mümin olarak dirilmekten korkmamız gerekir kardeşler. Vakit bizim için çok değerli ama söz konusu eğer Ramazan vakti ise bir başka değerli. Kardeşler, bu kutlu sezonu sorumluluk bilinciyle değerlendirme adına yapacaklarımızı inşallah bir başka sohbetimde sizlerle paylaşacağım. Şimdilik sizleri en güzele Rabbime emanet ediyorum. Rabbim bizleri korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eylesin. Ve şu musibet günlerinden ülkemizi, tüm insanlığı bir an önce selamete erdirsin. Ve ahiru devahum enilhamdülillahi rabbil alemin.